Her yerde yapacağım projelerle alakalı geniş çaplı, altı dolu projeleri hazırlanmış ve tamamen yetkiyi bekleyen e, bir yol haritasıyla insanların karşısına çıktık ve bunları insanlara anlatmaya çalıştık. Bugün de sizlere biraz da sosyal belediyecilikle alakalı yapacağımız çalışmalarla alakalı bilgilendirme yapmak için bu toplantıyı tertip ettim. Şöyle ki ben yaklaşık bir buçuk senelik belde başkanlığı sürecim boyunca insanlarla hep sıcak temasta bulundum. Hep beşeri ilişkilerimi geliştirmek üzerine çalıştım. Dolayısıyla insanlardan aldığım talepler, insanlardan aldığım e, fikirler ve öneriler doğrultusunda kendime bir yol haritası çizdim. Yaklaşık ayağa yere basan on dört on beş tane proje ortaya çıktı. Tabii bitti mi? Sahaya çıktık, çalışmaya başladık. Bu çalışmalar neticesinde yine insanlardan gelen talepler üzerine bizim kendimize ödev edindiğimiz bazı projelerde not defterimizi alıp kayda geçirdik ve kendimize onlar için de bir çalışma dosyası oluşturduk. Şöyle unsurlarıyla belediye personeli. Belediye personeli benim en önemsediğim Kadıköy Belediyesi'nin hizmet noktasında, vatandaşla iletişim noktasında bizim yüzümüz olan hizmet personeli belediye işçilerimiz. Belediye işçilerimizin bu zamana kadarki süreçte biz hem iletişimi onlarla kurduğumuzda hem de onlardan aldığımız bilgi ve, bilgi ve e, önerilerle belediye personelimizin çalışmalarını daha etkin yapılması için şartlarının daha iyileştirilmesi gerek, gerektiğini biz ortaya koyduk ve bunlarla alakalı gerekli çalışmaları başlattık. Ben mutlu işçi, mutlu hizmet mottosuyla her zaman kurumsal çalışma hayatım boyunca da hareket etmiş bir e, insanım. Dolayısıyla bu zamanki ben on üç senedir, on üç sene kurumsal çalışma hayatında yöneticilik yaptım. Belediye yönetiminde de bu yöneticilik vasıflarımı, bu yöneticilik yetkinliklerimi personelle iletişim noktasında hayata geçireceğim ve işçiler mutlu olacak, bizler hizmetlerimizi vatandaş mutlu alacak, herkes mutlu, mutlu bir şekilde Kadıköy beldesinde yaşayacak. Belediye başkanı da mutlu olacak. Belediye başkanı düzgün ekiplerle, liyakatli ekiplerle eğer ki alt tarafı delege ettiği noktada hizmetlerini daha sağlam ve daha vatandaşa dokunur şekilde vermiş durumda olacak. Belediye personellerimiz benim kırmızı çizgim. Onlarla alakalı eğer belediye başkanı olursam tabii ki belediye mali bütçelerini oturacağız, bakacağız. beş yıllık bir stratejik planlama yapacağız. Yapacağımız projeleri de mali tabloyu da göz önünde alarak belediye personellerimizi mutlaka mutlu edeceğiz inşallah.
Yaptığımız ziyaretler, sokak ziyaretleri, site ziyaretleri ve bununla alakalı e, bununla alakalı e, gezdiğimiz gezdiğimiz halk topla yaptığımız halk toplantının neticesinde en önemli sorunlardan bir tanesi de pazar yeri ihtiyacıydı. Kadıköy yaklaşık on bin nüfuslu bir belde ve Kadıköy'ümüzde bir pazar yeri yok. Üreticilerimiz var. Köylü üreticilerimizin kendi ürünlerini, kendi mahsullerini pazarlayabileceği bir pazar yeri tahsis edeceğiz. Bu okullar bölgesinde mevcutta katlı otoparkın e, yapıldığı, sağ olsun Mehmet Başkanımız güzel bir hizmet yaptı. Bir otopark planladı. Bu otoparkın alt katını kapalı pazar yeri olarak vatandaşlarımızın hizmetine haftada bir ya da iki gün ihtiyaca göre sunacağız inşallah. Onun dışında çalışan bayanlarımız var. Beldemizin e, yaklaşık yüzde altmış civarı çalışan ebeveynlerden oluşuyor. Tabii ki de e, Kadıköy bir eğitim bölgesi. Bu eğitim bölgesinde e, bir sürü kreşlerimiz var, okullarımız var ama devlet anaokulları yeterince değil. Çalışan bayanlarımız için belediyemiz bünyesinde e, belediyemiz destekli kreşler açacağız. İki tane, bir Merkez Mahallesi'ne, bir Özlem Mahallesi'ne kreş açacağız. Bunu da vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız inşallah. Onun dışında e, Özdem Mahallesi bölgesi bu zamana kadar hep böyle Kadıköy'ün bir üvey evladı gibi olmuş oldu. Biz Özdem Mahallesi bölgesinde vatandaşlarımızla konuştuk. Burada bir taziye evi ihtiyacı olduğunu, bir düğün yeri ihtiyacı olduğunu tespit ettik. Mevcutta bir e, düğün yeri, etkinlik alanı var ama fiziksel şartları reyabil değil. Biz bu etkinlik alanını çok amaçlı kültür merkezi haline çevirip vatandaşlarımız hem düğünlerini yapabileceği, hem e, taziyelerinde konuklarını ağırlayabileceği bir kültür merkezi haline getireceğiz. Aynı zamanda o taziye evi şu an mevcutta e, Yeşil Cami'nin karşısında bulunan e, bir alanda konumlandırılmış, sosyal konut alanı olarak, sosyal tesis alanı olarak planlanmış bir yer. Bu bölgenin bulunduğu Nur Caddesi'nde orada elektrik direkleri şu an eski usul e, tellerden tel, e, tellerden oluşuyor. Yani onları biz yer altına alacağız ve o bölgede ışıl ışıl yapacağız. Kadıköy'ün her bölgesinde aydınlanmamış sokak kalmayacak inşallah. Onun dışında gençlerimizle biz hep haşır neşir olduk. Gençler bizden e, bir havuz talep ettiler. Bu havuzları biz dedik ki gençlere, ya arkadaşlar siz gençsiniz, geleceği görüyorsunuz, siz Kadıköylüsünüz ve büyük düşünün dedik. Biz de bununla alakalı bazı çalışmalar yaptık. Kadıköy'de bir kamp merkezi ve sosyal kültürel tesis alanı planladık ve bunun altyapısını çizdirdik.
Bunun mimari çalışmalarını da yaptık. Mevcut Kadıköy Belediyesi'nin spor tesislerinin olduğu bölgenin üst tarafında yaklaşık yirmi dönümlük bir alan var. Orada e, bir kamp merkezi mimarımıza çizdirdik. Bunun gerekli görüşmelerini de yaptık. Burada içinde yüzme havuzunun, sosyal aktivite kulüplerinin ol-, olacağı, etkinliklerin yapılabileceği, e, gönüllülük kulüplerinin olabileceği, e-spor salonunun olacağı bir e, gençlik merkezi artı e, dışarıdan sporcuların gelebileceği, milli olimpiyatlara sporcuların hazırlanabileceği, takımların burada gelip kamp yapabileceği yaklaşık elli odalı bir kamp ve konaklama merkezi yapacağız. Bizim mevcutta bir sahamız var. Bu sahayı aktif bir şekilde kullanabilecekler. Böyle bir şey yaptığımız noktada Kadıköy'ün gelir kalemini, gelir e, gelirine katkı sağlamış bulunacağız. Şu an bir e, sorun var. Ben her gittiğim yerde en büyük aldığım şikayet başıboş gezen sokak hayvanları. Bunlarla alakalı da biz şu an mevcutta e, Sakura Park bölgesinin yan tarafında e, bir sokak hayvanlarının toplama alanı oluşturulmuş. Bu alanın ben rehabil olmadığını arkadaşlarımla beraber inceledim ve onun üzerine bir çalışma yaptık. Kurtköy yolu bölgesinde e, bir do-, hayvanların doğal yaşam alanına, e, kat, e, doğal yaşam alanına ayak uydurabilecekleri bir yaklaşık on on iki dönümlük bir sokak hayvanları rehabilitasyon ve eğitim merkezi biz tasarladık. Tabii bunu tasarlı, tasarlarken bu konuda duyarlı olduğumuzu biz insanlara hissettirmek istedik. Biz sokak hayvanlarıyla alakalı e, yaklaşık iki ay önce bir e, vatandaşımızın çocuğunun ısırıldığına şahit olduk. Onun üzerine daha da buna yoğunlaştık. Gönüllülerimiz var. Sokak Hayvanları Koruma Vakfı'nın üyeleri var bizim beldemizde yaşayan. Sağ olsunlar, kendileri bu konuda bizlere çok yardımcı, yardımcı oldu. Biz onlarla birlikte e, onlarla birlikte çalışarak kendi tesisimizden ve tasarladığımız yapıdan bahsettik. Sonrasında da dedik ki bizimle beraber bu birim olacak ve tamamen yoğunlaşacağı şey hayvanlar olacak. Bu zabıtanın tek başına yapabileceği bir iş değil. Bu sadece zabıtanın ya da e, belediyede, belediye başkanının üstesinden gelebileceği bir, tek başına gelebileceği bir konu değil. Dolayısıyla işin ehli birimlerle, işin ehli insanlarla konulara biz odaklanıp çözüm arayacağız. Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi de inşallah Kadıköy'e ve Kadıköylülere, hayvanseverlere hayırlı olacak bir proje olacak inşallah. Arttı. Ama bununla beraber üniversiteye mevcut ekonomik durumlardan ötürü gidemeyen ya da gittiğinde zorluk çeken ailelerin çocuklarıyla da karşılaştık.
Burada neye dikkat çekmek istiyorum? Biz aslında Kadıköy'ün sosyoekonomik yapısıyla alakalı, Kadıköy'ün insanlarıyla ne kadar iç içe olduğumuzu ben burada sizlere vurgulamak istiyorum. Biz bazı tespitler yaptık. Kadıköy'de şu an yaklaşık yüz kırk yüz elli tane üniversite öğrencisi var. Bu üniversite öğrencilerinin içinde tabii ki de durumundan dolayı üniversiteye gidemeyen arkadaşlarımız da olmuş. Biz üniversite öğrencilerine eğitim yardımı yapacağız. Her ay üniversite öğrencilerine yedi yüz elli T L eğitim yardımı sağlayacağız. Bununla alakalı da bunu öğrencilerimize müjde olarak sizin huzurunuzda söylemiş olayım. Anılan, Kadıköy sadece imarlarla alınan bir bölge olmamalı. Bizim doğup büyüdüğümüz Kadıköy artık bir cazibe merkezi haline gelmeli. Net şu an bir çevre yolu yapılacak. iki bin yirmi dört yılında inşallah çevre yolunun temelleri atılacak. Şu an kamulaştırmaları yapıldı. İşte bu çevre yolunun geçeceği güzergahta ben Yalova Belediye Başkanımız Mustafa Tutuk'un da projelerini yakinen takip ediyorum. Baktığımızda en önemli odak noktası Kadıköy. Her yerin çıktığı yer Kadıköy. Çevre yolu Kadıköy'den geçiyor. Bağlantı yolları Kadıköy'den. Milli ormanlar, Milli Orman şu an yapımı devam ediyor. Ortak noktası Kadıköy. Dolayısıyla bizim Kadıköy'de Kadıköy'e insanları çekmemiz gerekiyor. Biz bunun için neler planlayacağız? Kadıköy artık Kadıköy eskiden bir eğitim kenti hüviyetindeydi. Sonra bir ticaret kenti hüviyetine büründü. Şimdi Kadıköy'ü biz bir cazibe merkezi yapmak istiyoruz. Çevre yolundan insanlar geçerken Kadıköy'e yan yollardan bağlansın. Kadıköy'de şurası da varmış, şu, şu alan da varmış, şu sokak da varmış, gidelim görelim diyecek insanlar. Biz bununla alakalı da tamamen yatay mimaride bir cazibe merkezi planlıyoruz. Bir etkinlik alanı Kadıköy'de, yani böyle şu an e, Kadıköy'ün yarın yirmi bin nüfusa evrildiğinde Çınarlı Yol biliyorsunuz, termale giderken e, Çınarlı Yol'un bir hüviyeti var. Oradan Kadıköy'ün merkezine çekebileceğimiz bir cazibe merkezi yapacağız. Dolayısıyla insanlar sırf Kadıköy'e gelmek için arabalarına binecek. Hafta sonu belki şehir dışından da insanlar gelecek. Burada iki günlerini, üç günlerini geçirecek ya da günübirlik gelip Kadıköy'e gelir bırakacaklar. Bu da Kadıköylülere inşallah.